Finalevim Ağustos ayı çekilişimize öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, Covid on dokuz salgını sebebiyle yine katılımcı olarak gerçekleştirdiğimiz çekilişimizi e, icra etmek için toplanmış bulunmaktayız. E, H R Aydın Holding e, bünyesindeki Finalevim olarak e, üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz çekilişimizde e, şu, bu, şu, şu, şu atmosferde birlikte olduğumuzdan dolayı müşterilerimize öncelikle tek tek teşekkür ediyoruz. E, gitgide büyüyen ailemizde şu anda bizi heyecanla bekleyen müşterilerimize bu çekilişin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ee, üçüncü olarak gerçekleştirdiğimiz çekilişte e, sizlere daha önce de belirttiğim üzere bu sefer de e, farklı bir top çekilişi gerçekleştirerek çekilişimizi icra edeceğiz. E, bunun mantığını kısa bir özetlemek için e, noterimiz burada zaten. Kısa bir açıklama yapacak sizlere. Ondan sonra çekilişimize en düşük grubumuzdan başlayarak devam edeceğiz. Tekrar herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Buyurun noterim.
Evet. Finalevim, e, Finalevim daveti üzerine ben Konya dokuz bin Noter Vekili, Konya dokuz bin Noter Vekili Kemal Durmaz. E, toplam Finalevim e, tarafımıza vermiş olduğu on üç ayrı kura çekilişini yapacağız. Toplam on üç ayrı kura çekilişinde toplarda birler, ilk çekilişimiz araç. Araçta on beşlerde birler ve onlar olarak, birlerde toplam on beş sayı olduğundan dolayı sıfır ve bir, sıfır bir olacak. Bin, e, birler onlar, birlerde sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz dahil toplam on top olacak. Harici e, arası sayımızda bir tane satışında misal on beş. on beşin üstü bir rakam çıkarsa çekiliş tekrar yenilecek. üç e, Ağustos, Eylül, Ekim olarak üç ayrı çekiliş yapacağız. Ayları belirleyeceğiz. Toplam on üç ayrı kura çekilişimiz var. Ve ilk araç çekilişimiz için e, on beş kişilik araç çekilişine başlayalım. Evet. İlk araç on beş kişilik. Karıştıralım. Çekelim. sıfır iki.
Mazlum Yaşar, Şırnak, Eylül iki bin yirmi. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, sıfır iki Mazlum Yaşar, Şırnak. Karıştıralım. Çekelim. bir, sekiz. on beşten yüksek olduğundan dolayı çekiliş tekrar yeniliyoruz. Karıştıralım. Çekelim. bir, sekiz. Sayı yüksek olduğundan dolayı çekilişi yeniliyoruz. Yenileyelim. Çekelim. bir, sekiz. Tekrar karıştıralım.
Çekelim. sıfır yedi.
sıfır yedi Eftal Murat Zubaroğlu Konya. Eftal Murat Zubaroğlu Konya Ağustos iki bin yirmi hayırlı olsun inşallah. on beş kişilik grubumuz tamamladık.
Tekrar.
Yani üçüncü çekilişimiz diyoruz.
Evet. Üçüncü. Tekrar karıştıralım. Çekelim. sıfır sıfır. Tekrar karıştıralım. Çekelim. Karıştıralım. Tekrar sıfır sıfır. Çekelim. bir sıfır. on numara.
Eyüp Kaytancı Antalya. Eyüp Kaytancı Antalya Ekim iki bin yirmi teslimat. Evet, on beş kişilik üç kişi müşterimizi belirledik araç grubunda. Şimdi yirmi dört kişilik grubumuz için not alayım.
Evet. Tamam. Bırakalım. Evet. İkinci çekilişimiz araç yirmi dört kişi. yirmi dört kişi olduğundan dolayı sıfır bir iki. Evet, topları kontrol ederek sıfır bir iki. Tekrar diğer tarafta sıfır bir sıfır ile dokuz arası toplam on top. Evet. İkinci araç çekilişi yirmi dört kişilik. Karıştıralım. Çekelim. bir bir on bir.
on bir Hikmet Gider Ordu. Hikmet Gider Ordu Eylül iki bin yirmi teslimatı. Hayırlı olsun inşallah.
Evet. Karıştıralım. Çekelim. iki bir yirmi bir.
İnci Kuran Konya. İnci Kuran Konya Ağustos iki bin yirmi teslimatı. Hayırlı olsun kendilerine.
Evet. Üçüncü çekilişimiz karıştıralım. Çekelim. iki dört yirmi dört.
yirmi dört Abide Merve Düzgün Manisa. Abide Merve Düzgün Manisa Ekim, Ekim iki bin yirmi teslimatı. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet. İkinci çekilişimiz de bitti.
yirmi dört kişilik araç grubumuzu çekilişte tamamladık. Şimdi otuz altı kişilik araç grubumuza devam ediyoruz.
Evet. Üçüncü çekilişimiz araç otuz altı sıfır, bir, iki, üç. Tekrar diğer tarafta sıfır ile dokuz arası toplam on top var. Evet. Üçüncü çekilişimiz. Karıştıralım. Çekelim. otuz bir.
otuz bir Derya Pınar Akmehmet Trabzon. Derya Pınar Akmehmet Trabzon Eylül iki bin yirmi teslimatı.
Evet. Karıştıralım. Çekelim. üç, bir. otuz bir.
Aynı rakam.
otuz bir aynı rakam olduğundan dolayı tekrar karıştıralım. Çekelim. bir, dört, on dört.
on dört Cansın Bostankolu Şanlıurfa. Cansın Bostankolu Şanlıurfa Ağustos iki bin yirmi teslimatı.
Evet, karıştıralım. Çekelim. üç, iki, otuz iki.
otuz iki Naciye Ürkmez İstanbul. Naciye Ürkmez İstanbul Ekim iki bin yirmi teslimatı.
Evet. Üçüncü çekilişimiz de bitti.
otuz altı kişilik araç gruplarımızı tamamladık. Şimdi kırk sekiz kişilik araç çekilişimize devam ediyoruz.
Evet, birlerde sıfır ile dokuz arası toplam on top. Diğer taraf sıfır, bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Evet. Araç kırk sekiz kişi. İkinci çekilişe karıştıralım. Çekelim. üç, iki, otuz iki.
otuz iki Çavlan Döver Şırnak. Çavlan Döver Şırnak Ağustos iki bin yirmi teslimatı.
Evet, karıştıralım. Çekelim. iki, iki, yirmi iki.
yirmi iki Rıdvan Göncü Niğde. Rıdvan Göncü Niğde Eylül iki bin yirmi teslimatı.
Evet, karıştıralım. Çekelim. dört, bir, kırk bir.
kırk bir Arda Nermin Kalay Niğde. Arda Nermin Kalay Niğde Ekim iki bin yirmi teslimatı.
Evet, dördüncü çekilişimizde
kırk sekiz kişilik araç grubumuzda tamamladık. altmış kişilik araç grubumuzda devam ediyoruz.
beş, dört, beş, altı.
beş, altı. Evet, altmış kişilik. Evet, karıştıralım. Çekelim. dört, beş, kırk beş.
kırk beş Ayşen Kavak Antalya, Ayşen Kavak Antalya, Ağustos iki bin yirmi teslimatı.
Evet, karıştıralım. Çekelim. iki, yedi, yirmi yedi.
yirmi yedi Birol Kalfa Nevşehir, Birol Kalfa Nevşehir, Eylül iki bin yirmi teslimatı.
Evet, karıştıralım. Çekelim. sıfır, sıfır. Tekrar karıştıralım. Çekelim. bir, yedi, on yedi.
on yedi Oğulcan Kızıltepe Trabzon, Oğulcan Kızıltepe Trabzon, Ekim iki bin yirmi teslimatı. Evet, altmış kişilik araç grubumuzu da tamamladık çekilişini. Şimdi konut çekilişimize devam edeceğiz. Ee, kırk sekiz kişiden başlayacak. Hemen düzenlememizi yapalım. Ondan sonra devam edelim.
On kırk sekiz. Evet, onlar da sadece sıfır, bir, iki, üç, dört. Toplam beş top. Diğer tarafta da sıfır ile dokuz arası toplam on top. Evet. Karıştıralım. Çekelim. iki, bir, yirmi bir.
yirmi bir Latife Yetim İstanbul, Ekim iki bin yirmi. Latife Yetim İstanbul, Ekim iki bin yirmi. Hayırlı olsun diliyoruz kendilerine.
Evet, karıştıralım. Çekelim. sıfır, yedi.
sıfır yedi Salim Keçeci Niğde, Salim Keçeci Niğde, Ağustos iki bin yirmi teslimatı.
Evet, karıştıralım. Çekelim. Çekelim.
iki, sekiz, yirmi sekiz.
yirmi sekiz Mehmet Ali Çelik, Ankara. Mehmet Ali Çelik, Ankara, Eylül iki bin yirmi teslimatı. Evet, kırk sekiz kişilik konut grubumuzu da tamamladık. Şimdi altmış kişilik konut grubumuza devam ediyoruz.
Evet, onlar da tekrar e, altmış kişi olduğundan dolayı sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, toplam yedi top. İleride de sıfır ile dokuz arası tekrar on top. Evet, yedinci çekilişimiz konut altmış kişi. Karıştıralım. Çekelim. Evet, tekrar tekrar koyabilir miyiz? Tekrar karıştıralım. Çekelim. iki, beş, yirmi beş.
yirmi beş Maide Çelebi, Siirt. Maide Çelebi, Siirt, Ekim iki bin yirmi teslimatı. Hayırlı olsun kendilerine.
Evet, karıştıralım. Çekelim. üç, bir, otuz bir.
otuz bir Mustafa Tanrıverdi, Batman. Mustafa Tanrıverdi, Batman, Eylül iki bin yirmi teslimatı.
Evet, karıştıralım. Çekelim. altı, sekiz, altmış sekiz fazla olduğundan dolayı tekrar karıştıralım.
Tekrar ediyoruz.